Mustafa Solakoğlu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün burada hep beraber Facebook çalma hilesini göreceğiz. Öncelikle belirtmek isterim ki ee, bu videoyu tamamen izlemelisiniz. Çok püf noktalara, çok güzel noktalara değineceğim. Ee, aslında Facebook hesap çalma ile ilgili bir videom daha vardı ee, gördüğünüz üzere. Ee, ama yapan arkadaşlar olmuş, yapamayan arkadaşlar olmuş. O yüzden bu videoyu e, bu videoyu çekmek istedim. O videoyu izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Ee, ve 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 ayrıca şu anlık abone sayımız iki bin beş yüze ulaştı. Evet arkadaşlar, bir sonraki hedefimiz beş bin abone olmasıdır. Bir sonraki videomu beş bininci aboneden sonra paylaşacağım. Ve çok yöntemler e, ve çok güzel yöntemlerim var, hileler var. E, onları sizinle paylaşacağım diyorum. E, halen kanalıma abone, abone olmayanlar var. Halen abone, kanalıma abone olmadıysanız e, ya da videomu beğenmediyseniz lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. En azından emeğe e, bir bakımdan karşılık vermiş oluyorsunuz. E, yan konuları konuştuğumuza göre asıl konumuz olan yani Facebook beğeni hilemize giriş yapmak istiyorum. Öncelikle demek istediğim bu hilemizi herkesin yapmasını bekliyorum. on yaşındaki küçük kardeşlerimizden tutup da seksen yaşındaki dedelerimize bile yapmalı. Çok fazla bekletmeden videomuza geçelim. Ee, Facebook'umuza öncelikle giriş yapalım. Facebook'umuz gördüğünüz üzere açık. Ee, çok kolay bir olduğunu söyledim. Ee, öncelikle sitemizin adını veriyorum. Zaten gördüğünüz üzere Z Shadow. Sitemizin adı e, Z Shadow, fireleri falan var. E, ama direkt Google'a, hatta şuradan ben kapatayım. E, Google'a Z Shadow olarak yazdığınızda e, hilemizin asıl sitesi olarak çıkıyor karşımıza. Buradan e, Sign Up kısmından e, tabi siz üye değilseniz kay kayıt olmanız gerekiyor. E, hemen göstereyim şuradan. E, kullanıcı adı, pasaport, e-mail, e, yaş falan. Yaşınız on sekiz yaşından büyük göstermeniz ve ülkenizi Türkiye olarak e, kaydetmenizi tavsiye ediyorum. E, ben bu siteye kayıtlı olduğum için buradan giriş yapacağım. Allah yanlış. E, girişimiz gördüğünüz gibi başarılı. E, buradan Facebook dışında farklı hilelerimiz de var. Örneğin e, Gmail çalma, Yahoo çalma, e, YouTube.
Hatta Insta, LOL, Instagram, Aşk F M bile var. Ama bizim konumuz Facebook e, çalma altında olduğu için Facebook çalma göstereceğim. Hemen buradan İngilizce kısmına tıklıyorum. İngilizce bir Facebook linki altında bir link alıyorum. Bunu e, bizim arkadaşlardan birine atmak istiyorum. E, hemen şuradan göndereyim. E, arkadaşımız buna girecek. E, şöyle göstereyim. Hatta biz de girelim bu linke. Bu linke girdiğimizde e, karşımızda bir sahte Facebook hesabı, e, sahte Facebook arka planı çıkacak. E, bu Facebook, sahte Facebook üzerinden herhangi bir giren kişi e-mailini ve şifresini girdiği zaman bu şifre direkt e, bizim şeyimize gelecek. Sitemize gelecek. İnternet yavaş olduğu için biraz bekleme süresi var. Yani bekliyoruz. Ben bu sürede size olayları anlatmaya çalışacağım. Arkadaşım az önce dönüt yaptı. Ee, ifşa olarak diyelim, meraklandıralım biraz daha. Ee, arkadaşımızın girmesi lazım diyoruz. Ee, dediğim gibi bir sayfa açılıyor. Biz o sayfa üzerinden e, hesap bilgilerine ele ulaşıyoruz. Hatta I P adresini bile alabiliriz. Ee, böyle işte. Kanalımda e, çok güzel videolarım var, daha önce bahsettiğim gibi. iki yüz bin izlenmelik ilk defa oldu. Hepinize teker teker teşekkür ediyorum ve e, her bir abonem için de teşekkür ediyorum. Beğenenler vardı, beğenmeyenler vardı. Hatta bir ara yorumu kapatmıştım. Ee, bu halim daha gelmedi. E, mesajım da geldi bakayım diye. Ee, zaten bu girmeyecek galiba büyük ihtimal çünkü e, internetim yavaş benim. Zaten e, o arkadaşın girmesi de yeterli olacaktır. Biz o arkadaşımızı bekleyelim. Bu hile herkesin yapacağını düşünüyorum. Bu hile e, çok zor bir hile değil. Buradan şurada Instagram'da olması lazım. Evet, Instagram'da var. Ayrıca Facebook'un farklı dilleri de var. Evet, bir tanesine geldik, hemen bildirim geldi. Hemen tıklıyoruz. Hatta isterseniz şurada e, My Visitings'te görebilirsiniz.
Oradan giriyoruz. Ee, yüklenme ekranı geçtikten sonra gördüğünüz üzere e, kullanıcı adı, hatta şifresi bile ulaştı. Ee, hemen zaten Facebook çıktığını falan söyledi arkadaş. Biz buradan hemen Facebook çalıyoruz. Dediğim gibi yani hile çok basit bir hile. Ee, herkesin yapacağını düşünüyorum. Ee, Facebook'umuz yavaş sonuna girdi. Ee, hemen kopyalayıp yapıştırıyorum. Bu işler çok basit ya. Sadece linki tıklatmamız gerekiyor. İlerleyen seviyelerde bunu ileri taşımayı düşünüyorum. Ee, tıkladığı yerde linkin gelmesini diliyorum. Gördüğünüz gibi Facebook'umuza girdik. Şifremiz kayıtlı olduğu halde. Ee, hemen şifre değiştirden halledeceğiz işimizi. Tabi internetin de yavaş olması buna katkılarımızdan. Ee, şifre ta bir yıl önce değişilmiş bir şifre. Çok uzun bir zaman. Ne zamandır video atmadım. Bu videomla çok iyi bir video olacağını düşünüyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ee, Facebook hesap çalmanın neredeyse sonlarına doğru geldik. Ee, dediğim gibi e, büyük bir kanal olmayı hedefliyoruz. Hedefimiz beş bin abone. Ee, abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayınız. Ayrıca bir, bir noktaya kadar da değinmek istiyorum. Eee... Ee, benim destekçim olan abim yeni YouTube kanalını açtı. Ben bu videonun altında o kanalın linkini de vereceğim. Ona da abone olup takip edersiniz sevinirim. O da internet üzerinden para kazanmayı gösteriyor. Hepinize iyi günler diliyorum. Hepinize iyi eklemeler diliyorum. Ee, Mustafa Solakoğlu'ndan sağlıcakla kalın.
Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.